Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada üst yapı çalışmalarının belirlenen program dahilinde ve periyodik olarak sürdürüldüğü belirtildi. Ekiplerin ihtiyaç duyulan her noktada vatandaşların taleplerine hızlıca cevap verebilmek için sahada aktif şekilde görev yaptığı kaydedildi. İlçe genelinde hummalı bir çalışma yürüten ekipler kazı ve altyapı çalışmalarının ardından bozulmuş yolları yenileyerek mahalle sakinlerine daha konforlu bir ulaşım imkanı sunuyor. Çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunan Devteişti Mahalle Muhtarı Tahir Kına, altyapı çalışmalarının ardından Haliliye Belediyesi'nin hızlıca üst yapı çalışmalarına başladığını belirtti. Haliliye Belediyesi üst yapı çalışmalarını ilçenin diğer mahallelerinde de sürdürerek vatandaşların yaşam alanlarını daha modern ve yaşanabilir hale getirmeyi hedefliyor.